Merhaba, ben Cimbomlu e, Barış. İşarete bakın, Barış şey var tişörtümün üstünde. Arkadaşlar bugün şu gemiden şüphelendim çünkü söyle, yani önceki videoyu izlerseniz zaten anlarsınız, söylemeye gerek yok. Şimdi buna inceleme yapacağım. Önceki videoda yüz görüntüleme geldi. Bu videoda da yüz görüntüleme gelirse çok mutlu olurum. Evet, içine bakıyorum. Bir dakika. İçin, içine fazla bu kadar yaklaşıyor. Aa, Franklin yatıyor. Bakın şurada Franklin kellesi var, o kellesi. Burada <laughs> bu da Trevor, Trevor kellesi. Yani kellesi derken öyle isimlen, isimlendirme yap, yani harbiden bunlar Trevor ve Franklin. Hemen abime haber vereyim. Fenerli abim benim. Fenerbahçe ezik ama yine de haber vermem lazım sonuçta. Galatasaraylı abisi olarak. <laughs> Şaka yaptım, karşı olarak. Hey kanka. Hey kanka, ne oldu? Kanka bir tane gemi buldum. Bu gemiden şüphelenmiştik ve doğru çıktı. Bu gemiye askeri baskı düzenleyeceğiz. Tamam mı? İyi, tamam. Ne yapalım? Bence o gemiyi e, bombalasak mı? Aynen evet. O gemiyi bombalayalım. O gemiyi yok edelim. O gemiyi eğer yok edersek çok güzel olacak. Doğru dostum, haklısın. Bence de. Onu sen yaparsın. Tamam kanka. Ya da Michael yapsın. Michael onu çok iyi yapar. Michael sonuçta bir polis. İyi tamam kanka. E kanka diyoruz ama kar abi karşısı işte. Evet. Neyse. Evet. Hadi bakalım sen yap, ben gözetlemeye devam edeceğim sizi. Ben gizli yerden gözetleyeyim, beni görürler ama sonra kaçar. Yani beni, yani kahraman olduğumu herhalde herkes biliyor. Filmlerde çıkıyorum.
Karşı bir salsana oğlum. Sen kimsin lan? Da dalma lan bana. Hayvan evladı. Ne dalıyorsun sen bana? Evet. Hadi gidelim şu gemiye. Evet.
Kanka dikkatli ol, tamam mı Michael?
Tamam, dikkatli olacağım.
Seni görüyorum, sen helikopterdesin.
Evet dostum, ben de seni görüyorum. Şu an çalılıklar arasındasın ama belli etme. Tamam, çok belli ediyorsun.
Tamam kanka.
Hadi bakayım. Geliyorum oraya. <laughs> Hadi bakalım.
Kanka Franklin. Efendim kanka. Kanka helikopter geliyor. Bunu araştırmam lazım. Bir polis olabilir ve bizi bulmuş olabilir. Araştırayım.
Michael! Şu an bize doğru geliyor. Çabuk ateş et kanka. Bazuka var elinde. Aynen var var. Hemen ateş ediyorum. Çabucak ateş ediyorum.
Hey dost, dostum. Sesim çok çıkmıyor da.
Hey! Çabuk söndür. Yoksa bazuka atarım.
Hayır. Sen teslim olacaksın.
Hayır. Yok öyle bir dünya. Sen olsan sen sanki olurdun. Yeter artık ya. Hı. Çok güzel. Bu ise basan, yani bu gemiye kimse basamaz. Ah, değil mi Franklin? Oğlum çok güzel düşürdün. Ne kadar zordu öyle. Zor mu? Mal mısın oğlum? Helikopter kullanmak tehlikeli. Yani bir bazuka atıyorsun, bir düşüyor. Siz öyle istediniz. Madem Michael'ıma vuruyorsunuz, ben de size vuracağım. Alın bakayım şunu, inşallah gider. Hadi ikincisine vurayım, belki patlar. Patladı. Tamam. Hemen abime haber vereyim. Abime haber vereyim. Abi efendim Galatasaraylı kardeşim. Lan bana Barış desene mal. Oğlum abine de mal deme. Ne oldu kardeşim? Ne oldu lan? Kanka ben şey... Sen bana Enner Valencia de. Yani abine, Fenerli abine. Ben de sana Mauro Icardi diyeceğim. Tamam mı? İyi tamam. Ee, şey abi ben gemi bombaladım ama Michael Michael da kötü oldu galiba. Ama şu an Michael çalıyor. Michael telefon, Michael bana beni arıyor galiba. Tamam kapat o zaman bakalım. Mauro Icardi. Tamam Valencia. Evet. Evet. Ne oldu Michael?
Dostum. Helal olsun sana.
No, no, neyden?
Oğlum sen mal mısın?
He? Ee, galiba malım.
Kanka şaka yapma bak, ciddiyim. Mal mısın?
Ee, mala benziyor muyum?
Ulan bence benziyorsun. Nasıl bilmiyorsun? Mal mısın oğlum?
Ee, malım ya, mal de bana.
Eee mal.
Oğlum bak dövülme ha.
Mal de dedin ya.
He tamam neyse. İstediğin kadar de. Bu arada gemiyi bombaladım.
Sanki hiç haberimiz yoksa. Bu arada bir şey diyeceğim. Ee, ben geldim kıyıya doğru, benden şüphelenmeyin diye aradım.
He iyi bari. Tam sen eve doğru git. Ben de eve geleceğim. Ee, ya da sen helikopterle şu Michael ve Franklin'i, pardon Trevor ve Franklin'i alsana.
İyi tamam. Ben geldim hemen eve doğru. Ee, aç kapıyı aç.
Oo.
Neyse arkadaşlar. Ben de gideyim onun evine. Yani evime doğru gideyim. Yani evim de buradaydı. Abimle birlikte yaşıyoruz. Yendik onları, çok güzel. Michael iyidir inşallah. Umarım iyidir. Zaten iyi olmasa nasıl yüzerdi oğlum? Aha geyik. Geyik var lan. İşte bu. Geyik eti yiyelim arkadaşlar. Arkadaşlar mutlaka geyik eti yiyin. Yemin ederim sağlıklı olursunuz. Bakın ciddiyim. Şaka yapıyorum. İlk önce böyle yapıyoruz. Tabi bu şey G T A beşte oluyor. Lütfen denemeyiniz. Şimdi fırtına yani şeyi söndürüyoruz. Soğusun diye. Tamam, şimdi yangını söndürdük. Aslında oyun kendisi söndürüyor. Biz söndürdük gibi efekt yapıyoruz. Kar atıyoruz ve soğumuş gibi his veriyoruz. Kan içeceğiz ve onun etini yiyeceğiz. Tabii ki bu kadar sisse gerçek hayatta bu kadar yani tatlı güzel olmazdı. Çünkü kötü olurdu tadı herhalde. Of. Of. Şöyle dur lan, etini ayıklayacağım şimdi. Ama hızlı yemem lazım. Tamamdır. Hop. Oh çok güzel. Büyüğünü kestik, büyüğünü. Olmayan büyüğü kestik. Nom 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 nom. Oh çok güzel olmuş. Tadı da güzel ha. Doydum, karnımı da iyi doyurdu. Yalnız o eve hemen gitmem lazım. Yoksa vallahi şüphelenirler benden. Bu yolda tehlikeli. Çünkü arkadaşlar e, eğer bu yolda yani kalırsam şu an ya beni kovalıyorlardır. E sonuçta gemisi patladı. Şu an beni kovalıyorlar olabilir yani. Neyse görüşürüz. Bu arada geyik eti yemeyin, şaka yaptım. Yani sağlıklıysa yiyin.